Merhaba. Logoyu üç boyutlu hale getirme işlemi yapacağız. Firma logosunu, dernek logosunu veya herhangi bir logoyu veya bir resimden iki boyutlu çizime dönüştürme, P N G formatını, resim formatını, işte D X F formatına, iki boyutlu formata çevirme, daha sonra da P N G'yi Solid dosyası haline çevirme işlemini yapmış olacağız. Mekatronik Mühendisleri Derneği logosunu öncelikle iki boyutlu çevirip daha sonra üç boyutlu hale dönüştüreceğim. P N G to D X F yazarak dönüştürebileceğim herhangi bir sitenin içerisine giriş yapıyorum buradan resmi. Daha sonra buradan resmi sürükle bırak şeklinde yüklüyorum. Dönüştür diyorum. P N G formatını D X F formatına dönüştürüyor. Dönüştürme işlemini yaptı. İndir diyorum. Logomuzu dönüştürdük, indirdik. Daha sonra bunu AutoCAD'in içerisine atıyorum. Evet. Şu an baktığım zaman çapını kontrol edeyim. iki bin yüz seksen çapında bir logo oluşturuldu burada. E, bu boyut benim için çok büyük. Bunu çap elli, yaklaşık elli çapında bir logo haline getireceğim. Şuradan kontrol ediyorum. elli çapında bir daire çizdim. Şimdi logomu e, küçülteceğim. Şuradan scale komutundan ebatlayabiliyorum. Buraya rakamsal olarak yazarak küçültebilirim. Onun yerine manuel olarak yapmayı ben şu an tercih ediyorum. Evet, çok küçüldü. Şu ebatlara yakın bir ebat tutturmak istiyorum. Biraz büyüteceğim. Yaklaşık elli çapında bir logo görseli oluşturdum şu anda. Daha sonra bunu Solid'in içerisine atıyorum. İki boyutlu çizimi yapıştırmak ister misin? Evet dedim. Şuradan açayım. Şimdi çizimin içerisine giriyorum. Çizimi düzenle dedim. Katı oluşturacağım. Öncelikle tamamını bir katı olarak yapıyorum. on milim kalınlığında onayladım. Evet, şimdi sadece dış gövdeyle içerisi olmadan logoyu katı olarak oluşturmuş oldum. Şimdi dik bakalım şuradan. Şimdi şurayı açıyorum. Çizime tıklıyorum. Çizime tıkladıktan sonra Öncelikle şuradaki çizgileri e, keserek biraz içeriye almak istiyorum. Kesme işlemi dedim. Şurayı ve şurayı bir milim kadar keseyim. Yön farkı var. Yönü değiştirdim. Evet, kes dedim. Şu gövdeyi oluşturduk. Şimdi tekrar aynı yere tıklıyorum. Bu sefer katı oluştur diyeceğim. Buradaki harfleri tek tek seçiyorum. Evet, tümünü seçtikten sonra tabii şuradaki üçgenleri de seçebilirim. O tercih meselesi. Şu an seçelim. Bunları da bir milim yükseltelim şimdilik. Evet, yön olarak hata yaptık. Yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Ters yönde. Evet. Şu D'nin içini çıkartmamız gerekecek. R'de ve D'de bir hatamız var. Evet, şurayı düzenle diyoruz tekrar.
Evet. Ee, şu dış tarafta bir düzenleme yapalım. Evet, burada yanlış kısmı seçtiğimiz için olmadı. Şunu seçiyoruz. Evet, sadece şurada bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Ekleme. Şu şurayı da ekliyoruz. Evet, logomuz oluştu. E, tabii şurası logonun şeklinden kaynaklı olarak e, çok güzel olmadı. Kesikli bir şekilde oldu. Bunu düzenleyebiliriz. Evet, dış taraf logonun çiziminden kaynaklı biraz kesikli şekilde oluştu. Bunu tabii bu şekilde, evet, şu şekilde keseceğim. Logonun dış tarafını düzeltmiş olacağım. Tabii logonun dışı şu an düzeldi. Çap elli üç nokta altmış yedi oldu. Ee, iç kısımdaki şekillerin ebatları değiştirilebilir. Burada bir milim yüksel-, yükseklik vermiştik buna. Yükseklikle oynayarak buranın daha güzel görünmesini sağlayabiliriz. Daha sonra bu yaptığımız tasarım üç boyutlu yazıcıdan baskı halinde çıkarttırılabilir. E, tabi buradaki Kısımları biraz daha genişletmemiz gerekebilir. Şuradaki mesafe baskı için yeterli değilse bunları biraz logonun şeklini değiştirmiş oluyoruz orijinaline ama üç boyutlu baskıya göre ayarlanabilir. Biraz daha genişleterek düzenlenebilir. Evet. Şimdi logomuza renk verelim. Kontrol ediyorum. Beyaz. Bu çizgileri de beyaz yapıyoruz. Tabii burada yazıyı seçmem için şu kısmı yazıyla birlikte büyütmemem gerekiyordu. Çünkü oralar beyaz olmayacak. Bunu değiştireyim. Güncellemiş olalım. Bu bölgeleri çıkartıyorum. Altıgenleri. Bunu yapma sebebim şimdi yazıyı, şu çizgileri tek seferde beyaz hale getirebilmekti. Evet, logomuzu bu şekilde oluşturmuş olduk. Mavinin tonunu tabii ki biraz daha değiştirmemiz gerekiyor. Ee, ama burada yaptığımız bir yanlış tabii ki yazıyı ters yönde büyüttüğümüz için logo aslında yanlış oldu. Onu düzeltelim. Hatamızı fark etmiş olduk. Bu yüzde değil, şu yüzde istiyoruz. Evet. Bu şekilde doğru tarafta olmuş olacak. Onaylıyorum. Yazının da yönünü değiştirmemiz gerekiyor tekrar. Ve kesme işlemlerini de bu yüzeye aktaracağız. Yüzeyden öteleme işlemini uyguluyorum burada. Şu an dışarıya doğru bakıyor. Yüzeyden öteleme yapıyorum.
Aynı şekilde kesme işlemini de düzenleyeceğim. Bu yüzeyden dışarıya bakıyor. Şunu da içeriye doğru alıyorum. Tabi burada hatayı düzeltmiş olduk bu şekilde. Yani direkt hatayı silip sıfırdan da yapılabilir ama e, en azından hatayı düzeltme yöntemini de görmüş olduk bu şekilde. Evet, logomuz oluştu. Şu dış kenarlarına bir radyüs vereceğim. Daha güzel görünmesi için. Pardon, radyüsü küçültmemiz gerekiyor zaten. E, logomuzun kalınlığı on milimdi. Radyüsü on milimden fazla yapmaya çalıştığım için hata verdi. Evet. Şu an biraz daha küçültebiliriz. Evet, logomuz oluştu. Şimdi bunu tabii solid olarak kaydetmiş olduk. Solid part şeklinde. Ayrıca buradan S T L formatında kaydederek üç boyutlu yazıcıdan da baskısını yapabiliriz. Kaydet diyorum. Evet, bu şekilde bir resimden logoyu iki boyutlu hale çevirip daha sonra da üç boyutlu hale getirmiş olduk logomuzu.